Libya demek aslında Ömer Muhtar demek. Devrimin kalbi, başkenti ne kadar Bingazi ise devrime ruh veren önder de Ömer Muhtar.
Libya denince birçok Müslümanın olduğu gibi bizim de aklımıza büyük mücahit Ömer Muhtar geliyor. Şu anda da Bingazi yakınlarındaki Suluk bölgesinde Ömer Muhtar'ın kabrinin yanındayız. Ömer Muhtar dini için, vatanı için, namusu için işgalcilere karşı savaşmış ve bu uğurda şehit düşmüştü. Bundan dolayı da Ömer Muhtar'ın ismi tarihin altın sayfalarına yazıldı. Hatta Kaddafi'ye karşı verilen özgürlük mücadelesinin arkasında da Ömer Muhtar'dan kalma direniş ruhunun, direniş kültürünün büyük bir etkisi olduğu söyleniyor. Gördüğünüz gibi bazı insanlar mezarda da olsalar ülkelerinin gidişatını, tarihini değiştirebiliyorlar.
Ömer Muhtar'ın kabrinin başında yazılı olan "Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin, onlar diridirler" ayeti adeta Ömer Muhtar'ın Libya toplumunun üzerinde bıraktığı etkiyi de özetliyor. Hayatı, mücadelesi ve şehadetiyle bir meşaleye dönüşen Ömer Muhtar, hem Libya halkına hem de yüzyıllardır emperyalist güçlerin sömürgesi altında olan İslam dünyasına büyük bir ders veriyor. Özgürlük ve adalet için mücadele etmenin dünyanın en anlamlı davranışlarından biri olduğunu hatırlatan Ömer Muhtar, bu yolda da asla hak ve adaletten sapılmaması gerektiğini öğütlüyor.
لن نعود للقيود، قد تحررنا وحررنا الوطن. ليبيا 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 يا بلادي يا
bin sekiz yüz elli sekiz yılında Berka'nın Defne bölgesindeki Butnan'da doğan Ömer Muhtar, ilk eğitimini babasından aldı. Daha sonra da babası Ömer Muhtar'ı kardeşiyle birlikte dönemin ilim ve irfan merkezlerinden olan Senusi tarikatının medreselerine gönderdi.
Küçük yaşta babasını kaybeden Ömer Muhtar, ruh terbiyesiyle mücadeleyi birleştiren ve ortaya büyük bir dinamizm çıkmasına vesile olan Senusi tarikatının medreselerinde sekiz yıl eğitim gördü. İslami ilimler alanında kendini yetiştirdikten sonra bir imam olarak Libyalı çocuklara ders vermeye başlayan Ömer Muhtar, bin dokuz yüz on bir yılında İtalyan işgalcilere karşı mücadele etmek için direnişçilere katıldı. Siyasi ve askeri kabiliyetleri nedeniyle Ahmet Şerif Es-Senusi tarafından Berka bölgesinin askeri kumandanlığına atanan Ömer Muhtar, ayrıca Teşkilat-ı Mahsusa ile irtibata geçti. Enver ve Nuri Paşa'dan bölgedeki direnişi örgütleme konusunda askeri destek alan Ömer Muhtar, İtalyanlara karşı verilen direnişi bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren daha da arttırdı. Senusi tarikatına bağlı Sufilerle birlikte Mussolini'ye bağlı faşist İtalyan birliklerine ard arda darbeler vurdu. Özellikle Berka bölgesi, Ömer Muhtar ve adamları tarafından yürütülen destansı direnişin kalesi oldu. Yıllarca İtalyanlara karşı direnen Ömer Muhtar, yaşı yetmişi aşmasına rağmen cihadı terk etmedi ve işgalcilere teslim olmadı. on bir Eylül bin dokuz yüz otuz bir yılında İtalyanlarla girdiği bir çatışma esnasında yaralanarak esir alınan Ömer Muhtar, ünlü İtalyan komutan Rodolfo Graziani'nin emrindeki bir İtalyan savaş mahkemesi tarafından idama mahkum edildi. on altı Eylül bin dokuz yüz otuz bir yılında Suluk bölgesinde isyancıların lideri olduğu suçlamasıyla idam edilen Ömer Muhtar, İtalyan komutan Graziani'ye idam edilmeden önce "Biz asla teslim olmayız. Ya kazanırız ya da ölürüz. Bizden sonraki nesillerle de savaşacaksınız. Bana gelince ben cellatlarımdan daha uzun yaşayacağım" demişti. Tarih, Ömer Muhtar'ın sözünün gerçek olduğuna şahit oldu. Ömer Muhtar geriye öyle bir hayat bıraktı ki, ölümünün üzerinden yıllar geçse de çöl aslanının geriye bıraktığı hayat insanlara özgürlük yolunda ilham vermeye devam ediyor.
يا بلادي يا بلادي بجهادي وجلادي ادفعي كيد الأعادي والعوادي واسلمي اسلمي
Rota ekibi olarak Bingazi'de Ömer Muhtar'ın oğlunu ziyaret etmeye karar veriyoruz.
ليبيا ليبيا يا بلادي أنت ميراث الجدود، لا رعى الله يدا تمتد لك، فاسلمي إنا على الدهر جنود، لا نبالي إن سلمت من هلك،
Ömer Muhtar'ın doksan yaşındaki oğlu ekibimizi büyük bir ilgi ve sevgiyle karşılıyor. Önce bir süre Ömer Muhtar'ın oğlu Muhammed Ömer Muhtar Ömer'le babasından kalma resimlerin hikayelerini konuşuyoruz. Siyah beyaz resimlerin üzerinden adeta tarihin büyük bir kahramanın izini sürüyoruz. Muhammed Ömer Muhtar Ömer, babası Ömer Muhtar'ın tek oğluymuş. Kendisinin dışında üç kız kardeşinin daha olduğunu ifade eden Ömer Muhtar'ın oğlu, sorularımıza büyük bir içtenlikle cevap veriyor.
Ömer Muhtar'la ilgili e, hatırladıklarınızı bizimle paylaşır mısınız?
ينصح ينصح في الليبيين على حفظ القرآن الكريم والصلاة، حفظوا على الصلاة وعلى دينهم ولديهم يشاركوا في الجهاد ضد إيطاليا.
Libyalılara Kur'an'ı ezberlemelerini, namazlarına ve dinlerine önem vermelerini tavsiye ediyordu. Libyalılarla birlikte cihada katıldı.
إيطاليا غزت ليبيا عام ألف وتسعمئة وأحد عشر، حاربوا إيطاليا خمسة وعشرين سنة إيطاليا.
yirmi beş sene Libya halkıyla İtalyanlara karşı savaştı. Ömer Muhtar askeri birlikler oluşturdu.
الشعب الليبي وعمر المختار شكل كتايب، أيوة كم كتيبة كتيبة، كل كل كتيبة عليه اثنين قوة قياد.
Bu askeri birlikler ikişer ikişer birbirlerine bağlıydı.
أيوة
Libya devrimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
الثورة هي ثورة عمر المختار. عمر المختار ثار على إيطاليا عام ألف وتسعمئة وأحد عشر، والشباب الليبي ثار عام ألفين وأحد عشر في فبراير ألفين وأحد عشر.
Bu devrim Ömer Muhtar'ın devrimidir. Ömer Muhtar devrime, mücadeleye bin dokuz yüz on bir yılında başladı.
أيوة الشعب الليبي، الشعب الليبي كله تكاتف وكل رأي واحد، كل كلمتهم واحدة، متفقين كلهم على على الجهاد ضد معمر القذافي.
Libyalı gençler de iki bin on bir yılında Şubat ayında devrime başladılar. Libya halkının hepsi birleşti ve Muammer Gaddafi'ye karşı cihat ettiler.
أيوة ونصرهم الله، انتصر نصرهم الله سبحانه وتعالى، منصورين تماما.
Ve Allah'ın yardımıyla zafer kazandılar.
الشباب الليبي تمام منصور. الشباب الليبي من من مساعد الراس جديد، هذه الحدود الليبية، ومازال كلمتهم واحدة ورايهم واحد، موافقين إن شاء الله الشباب.
Gençlerimiz Allah'ın izniyle başardılar.
E, devrim esnasında e, cepheye gitmişsiniz. Yaşınız doksan olmasına rağmen devrimcilerle birlikte olmuşsunuz. E, niçin cepheye gittiniz?
للجبهة نحرض في الشباب على القتال، ومشيت لهم في الخنادق، آه وشجعتهم، جيت لهم شجعتهم، مشيت لهم مرتين نبي نبتي، آه وشجعتهم، شجعتهم على الجهاد، وكانت معنويتهم كويسة لما لما شافوني، ودرت درت معاهم مقابلة مع الجنود ومع الضباط ومع كلهم.
Gençleri motive etmek için siperlere gittim. Amacım onlara moral vermekti. İki sefer cepheye gittim. Onları cihat için cesaretlendirdim. Beni gördüklerinde moralleri daha da yükseldi. Hepsiyle konuştum. Moralleri çok yüksekti.
آه.
Büyük mücahit Ömer Muhtar'ın oğlu olarak e, Türkiye halkına neler söylemek istersiniz?
الشعب التركي شعب قديم مع ليبيا من قبل إيطاليا، عرفت؟
Türkiye halkı çok eskiden beri Libya halkıyla birliktedir.
أنا يقولوا أيوة أنور باشا، أنور باشا، عرفت؟
Hatta İtalyanlardan da önce. Bir Enver Paşa vardı, bildin mi?
ونطلب من من الشباب التركي أن يتضامن مع الشباب الليبي في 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 أنحاء ليبيا كلها، طرابلس، البنغازي، الدرنة، الطبرق، أيوة
Ben Türkiye'li gençlerden Libyalı gençlerle birleşmelerini istiyorum. Türkiye bütün Libya ile birleşsin. Trablus'la, Bengazi ile, Derne ile birleşsin. Türk halkı başaracak inşallah.
موفقين إن شاء الله. الشعب التركي موفق إن شاء الله.
Türkiye halkı Libya halkının yanında olmalı.
الشعب التركي يساعد في الشعب الليبي، يعني مش من تو، من قديم.
Tıpkı Enver Paşa zamanında nasıl yardım ettiyse şimdi de yardım etmeli.
آه. أيام أنور باشا، آه تركي أنور باشا. آه.
Rotanın ziyaret ettiği her ülkede mikrofon uzattığı her önemli şahıs gibi Ömer Muhtar'ın oğlu da Türkiye'nin tarihi misyonunun önemine ait cümleler kuruyor. Hilafetin yıkılmasıyla birlikte başsız kalan İslam dünyası bugün de Türkiye'yi bir lider, ağabey olarak görmeye devam ediyor.